Gözünü kapat. Açma, tamam mı annem? Hiç açma gözünü. Açma, kapat. Aç. Aç gözünü. Aa! Kafası kopmuş tavuk. Bu. Kafası kopmuş tavuk. Selin gözünü kapat. Selin gözünü kapat. Kapat gözünü annem. Aç gözünü. <laughs> Kafası kopmuş tavuk. Kafası kopmuş tavuk geliyor. Kırırırır, kırır. Tavuk gidiyor, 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 gidiyor. Aç kapıyı Derin. Derin. Bak miyav kedi. Kafası kopmuş tavuk geliyor. Derin. Ahu. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. Ha. Kaç. Kafası kopmuş tavuk. Kafası kopmuş tavuk. Kafası kopmuş. Kim yemek ister? Kim yemek ister bundan? Anneannene götürüyorum. Anneanne yesin o zaman. Anneannesi koş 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 koş. Kafası kopmuş tavuk. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu çok güzel akşam yemeği için hazırlayacağız. Ama niye boynu... Aa, düştü tavuğumuz. Boynunu büktü arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Selin tavuk yiyecek mi? Derin, yiyecek misin tavuk?
Ben yiyeceğim.
Geliyor. Kafası kopmuş tavuk geliyor. Kanatlanmış uçuyor. Bap! Atayım mı? Bap! Bap! Evet arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.